Hepinize selam cücülerim. Woo! Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, mahalle arkadaşımın e, gerçek hayattaki halini P K X D yapıyoruz. Woo! Evet cücülerim, bugün sizlerle birlikte P K X D'de işte arkadaşımın gerçek hayattaki halini yapacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Bu arada e, neden bu kadar hızlı konuştuğumu sormayın. Öylesine. Şimdi avatar yerine giriyoruz. Aha, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle. Sıfırladım karakterimi. Şimdi hemen avatar yerine geçelim. Şimdi arkadaşımın saçları böyle. Ten rengi kesinlikle açık bu arada. Ee, arkadaş ha, yüzü olarak. Şimdi yüzü olarak bence neşeli diye, diye düşünüyorum. Bence herkesin yüzü bu şekilde yani dudakları böyle, gözleri falan böyle işte. Ha bu arada böyle ya. Bence kahverengi gözlü olduğu için böyle de olabilir. Ama bu daha iyi. Böyle daha çok insan yüzünü andırıyor. Hmm. Saç olarak. Bunu yapacağım. Saçını belki boyarım. Yani zaten boyamak zorundayım. Başka var mı? Başka başka başka. Aslında bu olabilir. Bu da olabilir. Ama bence bu daha çok benziyor. Bilmiyorum. Ee, eğer bu videoyu izliyorsa yorumlara yazsın senin saçın nasıldı diye. Diğer videoda yaparım belki. O zaman. Ee, saçları böyle bayağı düz ya. Çok düz. Şöyle bence yani bu. Ama bunun saçları birazcık kıvırcık gözüküyor. Ee, o yüzden bu veya bunu yapacağım. Of ya da ben yararım. Ay yararım. Böyle de olabilir bu arada. Ama bu kesinlikle bu yani. Böyle bu muydu lan? Harbiden buydu. Ama bu. Ama bu yani. Bu, bu yani bu şekilde. Genellikle üstüne hangi kıyafet giyiyor? Bir tane sürekli giydiği bir kıyafet vardı. Bugün oy, bugün ne giymişti? Bugün üstünde yemin ederim ki bu ceket vardı. Gerçekten böyle bir ceket vardı. İçinde de gri bir şey vardı. Bak ona aşırı benziyor. Çok iyi ayarladım. Böyle bir şey. Altına ne giymişti? Ha, bir tane kot pantolon giymişti. Burada pantolon var mı? Kot pantolon vardı ya. Bu şekilde var. Bir tek bu var. Yani böyle var. Onun kot pantolonu bugün böyle yıldızlıydı. Yani yıldız derken yıldız desenleri falan vardı. O yüzden desenli bir pantolon gerekiyor. Bu asla olmaz. Bu da asla olmaz. Bu pantolon bile değil. Eşofman bu. Bence oyunda tek pantolon olarak bunu giyeceğim. Yani giyeceğim derken giydireceğim. Şimdi saçına bir şey takmıyor. Evet takmıyor. Böyle kulaklık tarzı bir şey takmıyor ama küpe eklemek istiyorum. Küpe takıyor mu da hatırlamıyorum ama ben yine de ekleyeceğim. Böyle. Eldiven tabii ki de hayır. Neden olsun? Um, ayakkabı. Bu çok önemli. Böyle bir tane Nike mıydı, Adidas mıydı neydi işte. Böyle bir şey giyiyordu. Gri böyle. Bu tarz. <laughs> Şöyle bakalım ben buldum. En benzeri bu ya. En benzeri bu. Ama bu da benziyor. Kahverengi ama olsun. Bence bu ya bu bu. Bu bu gerçekten bu. Hmm, gözlük. Gözlük ben ekleyeceğim. Bu acayip yakışır yani. Of neyse ya eklemeyeceğim ya da. Sakız ekleyelim. Sırtına da ay yanlış ayakkabıları giymişim. Bu ne alaka? Alaka bu arada. Alaka değil alaka. Şuydu. Ee, şimdi ben ona bir çanta eklemek istiyorum. Yani önemli çanta. Bence bu kombin için bu çanta çok uygun veya bu. Bence şu Kuromi çantası daha çok uygun diye düşündüm. Ee, bence kombini bitti. Şimdi saçını boyayacağız.
Hemen saç boyamayı. Oo, oha çok iyi. Zırhın harika. Neyse gidelim. Ay gidemiyorum. Mayın tarlasında. Bu arada civcilerim, ben bu güncellemeyi çok fazla sevemedim ya. Admin buradan sana sesleniyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan ve görüyorsan gerçekten şu P K X'de fiyatlarını ne olur yani oyuncuların alabileceği bir şekilde yap ya. Çok sinir oldum sana. Şimdi yani paralı bir şey getirme oyuna. Şimdi onun saç rengi sarı ama kahverengimsi. Böyle ama beyaz yok işte ya. Çok açık kahverengi de denilir. Bence kahverengisi onun bu. Gerçekten aynısı. Arasında hafif hafif sarılıklar var ama bu. Yani en çok kahverengi gibi. Şöyle gibi mesela. Tamam. Öyle bu. Sonra ben değiştiririm bunu tekrar. Bakalım oyun arkadaşım giymiş mi? Ona göre videoyu bitireceğim. Kimse yok oha. Ahem. Evet cülerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ee, videoyu tabii ki de hemen bitirmeyeceğim. Ne olur benim kanalıma abone olun bu arada. Aboneye bayağı ihtiyacım var. yüz abone olmama son otuz abone kaldı. otuz kişi daha abone olursa yüz abone olacağım. yüz abone olunca da bilmem. İşte öyle. Sizleri çok seviyorum bu arada. <clears throat> Bence arkadaşımın gerçek hayattaki hali bu şekilde. Ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Ee, eğer kombini birazcık yanlış yaptıysam çok özür dilerim. Yorumlara yazabilirsin zaten. Neyse cülerim, sizi de çok seviyorum. Görüşürüz.